Herkese merhaba. Bugün yapay zeka dünyasında dengeleri değiştirebilecek yeni, çok güçlü ve bir de açık kaynaklı bir modeli konuşacağız: MiniMax M2. Şimdi bir düşünelim. Genelde bu üç şey aynı anda olmaz, değil mi? Yani hem en üst düzey performans, hem açık kaynak kodlu, hem de ucuz. Bu neredeyse imkansız gibi. Yüksek performans genelde cüzdan yakar. Açık kaynak modellerinde performansı bazen hani en tepede olmayabiliyor. Peki o zaman MiniMax M2 bu denklemi nasıl çözmüş? İşte bugünkü konumuzun asıl merak uyandıran kısmı da tam olarak bu. İşte o imkansız gibi görünen bulmacanın cevabı karşınızda. MiniMax M2. Minimax'ın zaten genel bir felsefesi var. Özellikle kodlama gibi zorlu, karmaşık işler için maksimum verim sunan mini boyutlu yani kompakt modeller çıkarmak. M2 de bu felsefenin en taze, en yeni meyvesi. Gelin şu grafiğe bir göz atalım. Burada ne görüyoruz? Modellerin zekası ve fiyatı karşılaştırılıyor. Bakın, M2 nerede konumlanmış? Diğerlerine kıyasla çok ama çok daha iyi bir değer sunuyor. Yani ödediğiniz paraya karşılık aldığınız performans inanılmaz. Kısacası tam bir fiyat performans canavarı diyebiliriz. M2'nin getirdiği yeniliklerin ne kadar büyük bir olay olduğunu tam olarak kavrayabilmek için önce bir adım geri atıp geleneksel yapay zeka modelleri nasıl düşünür ona bakmamız lazım. Gelin şu eski usul muhakeme yöntemini bir masaya yatıralım. Bu geleneksel modelleri cevabı pat diye vermeden önce kendi kendine sesli düşünen bir insan gibi hayal edin. Hani bir sorunu çözerken önce bunu yapayım, sonra şuradan devam edeyim dersiniz ya. İşte bu modellerde tam olarak bunu yapıyor. Bir düşünce zinciri oluşturuyorlar ve bu düşünce adımlarının her birine muhakeme jetonu diyoruz. Süreç aslında oldukça basit ve düz bir çizgide ilerliyor. Birinci adım, siz bir soru soruyorsunuz. İkinci adım, model kendi içinde o düşünce zincirini oluşturuyor ve son adım, bu düşüncelerini toparlayıp size nihai cevabı veriyor. Her şey sırayla, üç ayrı ve net adımda gerçekleşiyor. Ama tabii bu yöntemin ciddi sıkıntıları var. Bu uzun uzun düşünme süreci, teknik adıyla test zamanı hesaplaması, deli gibi işlem gücü tüketiyor. Bu ne demek? Hem maliyetler tavan yapıyor hem de siz ekrana bakıp modelin ilk kelimeyi yazmasını, yani o ilk jetonu vermesini beklerken sıkılıyorsunuz. Çok yavaş kalıyor. Peki M2 bu yavaşlık ve maliyet sorununu nasıl aşıyor? İşte tam bu noktada M2'nin getirdiği ilk büyük yenilik sahneye çıkıyor. İç içe geçmiş düşünme. Fikir aslında inanılmaz zekice ve bir o kadar da basit. Şöyle düşünün, modelin önce uzun uzun düşünüp sonra yazmaya başlamasını beklemek yerine M2 bu iki eylemi aynı anda yapıyor. Yani hem düşünüyor hem yazıyor. Adeta birbiri içine örülmüş bir şekilde. Bakın, bu karşılaştırma her şeyi özetliyor aslında. Sol tarafta o eski iki adımlı süreci görüyorsunuz. Önce düşün, sonra yaz. Sağda ise M2'nin devrimsel yaklaşımı var. Düşünce ve yazı tek bir akışta, harmanlanmış bir şekilde ilerliyor. Bu gerçekten de oyunu değiştiren temel bir yaklaşım farkı.
Peki bu birleşimin bize ne gibi faydaları var? Birincisi ve en önemlisi, cevaplar çok daha hızlı gelmeye başlıyor. O ilk kelime için beklemiyorsunuz. İkincisi, işlem gücü azaldığı için maliyetler düşüyor. Ama belki de en güzeli şu, modelin düşünce süreci kaybolmuyor, cevapla birlikte akıyor. Bu da ne anlama geliyor? Özellikle karmaşık, çok adımlı görevlerde model ne yaptığını biliyor, takip edilebiliyor ve hatta kendi hatalarını düzeltebiliyor. Harika bir şey. Ama durun, M2'nin başarısının arkasındaki tek sihir bu değil. İşin içinde bir de gizli bir formül var. Modelin verimliliğini zirveye taşıyan, eğitimden sonra devreye giren çok kritik bir bileşen. Adı SISPO. SISPO, modeli eğittikten sonra ona ince ayar çekmek için kullanılan yepyeni bir yöntem. Çok tekniğe boğmadan anlatayım. Düşünün ki bir yemeği baştan yapmak yerine sadece tuzunu, biberini ayarlayarak lezzetini mükemmelleştiriyorsunuz. SISPO da aynen böyle. Modelin tüm cevaplarını sil baştan değiştirmek yerine sadece en kritik noktaların ağırlıklarını düzenliyor. Bu da süreci hem çok daha verimli hem de çok daha istikrarlı kılıyor. Aslında bu alanda sürekli bir gelişim var. Zaman çizelgesine baktığımızda önce DeepSeek'in GRPO'sunu, sonra Qwen'in GSPO'sunu görüyoruz. Bunlar da kendi zamanlarında önemli adımlardı. Ve şimdi bu devlerin omuzlarında yükselen MiniMax, SISPO'yu ortaya koyarak bu yarışta bayrağı bir adım öteye taşıyor. Ve sakın bunun sadece MiniMax'ın kendi pazarlama cümlesi olduğunu düşünmeyin. Sektörün devlerinden Meta'daki bir araştırma ekibi bunu bizzat doğrulamış. Demişler ki, evet, MiniMax'ın SISPO yöntemi pekiştirmeli öğrenmeyi büyütmek için şu an bildiğimiz en stabil, en sağlam yol. Bu, dışarıdan gelen müthiş bir onay mührü demek. Güzel, teori kulağa harika geliyor. Ama asıl soru şu, bütün bunlar pratikte neye dönüşüyor? Hadi gelin M2'yi gerçek bir teste sokalım ve bu yeniliklerin performansa nasıl yansıdığını görelim. Modele öyle basit bir soru sorulmamış, gerçekten zorlu bir görev verilmiş. Git, yapay zeka şirketlerinin aldığı yatırımlarla ilgili halka açık ne kadar bilgi varsa hepsini araştır, topla, analiz et ve bütün bunları anlamlı bir gösterge panosunda sun. Yani bayağı komplike bir iş.
Peki sonuç ne oldu? Tek kelimeyle etkileyici. M2 görevi tıkır tıkır tamamlamış. Hem de bunu yaparken inanılmaz hızlıymış ve maliyetleri de düşük tutmuş. Bu test aslında bize şunu kanıtladı. M2'nin o bahsettiğimiz karmaşık, çok adımlı düşünme yeteneği lafta değil, gerçekten işe yarıyor.
M2'nin sadece laboratuvarda kalan bir deney olmadığını da belirtmek lazım. Geliştiricilerin farklı yapay zeka modellerini denediği popüler bir platform var, adı OpenRouter. İşte orada M2 en çok kullanılan üçüncü model konumunda. Bu onun sadece teoride değil, pratikte de ne kadar sevildiğinin ve işe yaradığının en net kanıtı.
Yani özetleyecek olursak olayın özü şu. M2'nin başarısının arkasında iki tane süper güç var. Birincisi hız ve verimlilik getiren iç içe geçmiş muhakeme. İkincisi performansı istikrarlı bir şekilde artıran SISPO. İşte bu iki teknoloji bir araya gelince ortaya o imkansız gibi görünen denklem çıkıyor. Elit performans ama düşük maliyetle. Bütün bunlar da bizi en son ve belki de en önemli soruya getiriyor. M2 gibi hem bu kadar verimli hem de açık kaynaklı modeller, en üst düzey yapay zeka teknolojilerini sadece dev şirketlerin tekelinden alıp hepimiz için, yani herkes için erişilebilir kılarak bu alanı tamamen demokratikleştirebilir mi? İşte bu, üzerine kafa yormaya gerçekten değer bir soru.